Aydın Babai'ye hemen döneyim, stratejist. Bakalım Aydın Bey bu elim uçak kazasına dair neler söyleyecek?
Evvela Büyük Türk milletinin başı sağ olsun. Tabii üzücü bir durum. Kardeş vatanımız Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmekte olan bir uçak kazası söz konusu. Değerli hocalarım detaylı bilgileri verdiler. Fakat ben de birkaç noktanın altını çizmekte fayda var diye düşünüyorum.
Buyurun.
Şimdi bazı sosyal medyada demin de konuşulduğu gibi bir takım videolar yayınlandı. Bu videolarda uçağın havada ikiye bölündüğüne dair bir net bir görüntü var. Şimdi normalde uçaklar kalkarken ve bir de inerken bir gerilime tabi olurlar ve akış halinde, yani havadayken bu gerilim pek de fazla onları etki etmez.
Hı hı.
Birinci mesele nasıl eğer böyle bir şey, bu videolar doğruysa ki bunun üzerine spekülasyon yapmak çok da sağlıklı bir şey değil. Şu an henüz net değil bunlar. Havada bir parçalanma söz konusu mudur değil midir? Onu ele almak lazım. İkinci mesele, eğer böyle bir şey söz konusuysa dışarıdan bir müdahaleyle mi yoksa uçağın içindeki bir meseleyle, yani uçağın içinde herhangi bir mühimmatın patlaması neticesinde ya da başka bir şey ya da dışarıdan bir İHA saldırısıyla mı gerçekleşti?
Hı hı.
Bunu da tahkik etmek lazım. Tabii dediğim gibi bunların şu an henüz hiçbirine net bir şekilde bilgiye sahip değiliz. Ancak bölgeden bazı fotoğraflar geldi, ulaştı ve önemli bir kaza kırım oldu ve orada bayağı kötü görüntülerin olduğu net bir şekilde açık görülüyor. İnşallah son kez büyük milletimizin başına böyle bir şey geliyordur. Önümüzdeki saatlerde herhalde daha detaylı bilgi geldiği zaman, sağlıklı veriler geldiği zaman açıklamak daha rahat olur. Ancak ben bölgeyle ilgili de bir iki noktanın altını çizeyim. Şimdi
Tabii.
o bölgeyi çok iyi bilirim çünkü sık sık gitmişliğim bir bölge, gitmiş olduğum bir bölge. Hemen Kafkasya radarlarının altında aslında çoğunluğu Azerbaycan Türklerinin yaşadığı Gürcistan'ın sınır bölgesi. Gürcistan topraklarında ama çoğunluk nüfusu Azerbaycan Türkleri yaşıyor. Pek bir karmaşık bir bölge değil. Eğer bir karmaşık bölge olsaydı, yani orada herhangi bir terör faaliyeti falan olmuş olsaydı ya da Ermenistan sınırına yakın bir durumda olmuş olsaydı yine bu altı çizilirdi. Karmaşık bir bölge olduğu söylenirdi ama çok da sakin bir bölge.
Hı.
Belki bir iki ufak çaplı Kafkasya'daki bazı aşırılıkçı örgütlerin orada küçük faaliyetleri vardır. Onlar takip ediliyor ama bunlar bir uçağa etki edecek seviyede kesinlikle değillerdir. O yüzden yerden bir müdahale olması pek de söz konusu değil diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü o bölgenin aşağı yukarı yapısına dair bir bilgim var. Bu da bize demin söylediğim gibi ya uçağın içinde bir infilak söz konusu ya da dışarıdan bir İHA vasıtasıyla. Çünkü orada eğer herhangi bir daha büyük bir uçağın hareket hali söz konusu olsaydı zaten radarlarda bu tespit edilebilirdi ve bununla ilgili de bilgi verilirdi karargaha. Ama bu olmadığına göre de muhtemelen daha Küçük küçük çaplı bir uçak ya da belki de bir İHA vasıtasıyla böyle şey gerçekleşmiş olabilir. Tabii bunların haricinde bir de en olası ihtimal var.
Hı hı.
Tamamıyla bir teknik sorundan kaynaklanıyor.
Hı.
Demin Çağrı Bey'in de söylediği gibi bu uçaklar 1960'lı yıllardan beri hizmette, Herkül uçakları C-130'lar ve
Hı.
normalde çok sağlıklı ve çok verimli uçaklardır. Fakat belki bir denetim sürecinde ya da kontrol süreçlerinde belki bir aksaklık, bir şeyin gözden kaçırılmış olması bu kazaya da sebebiyet vermiş olabilir. Umut edelim ki oradaki personelden bazıları en azından kalbimizi serinletmek adına kurtulmuş olsunlar da hepimiz mutlu olalım.
Peki.